Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kaldığımız on dördüncü pencereden devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul men biyedihi melekutu kulli şeyin. Her şeyin melekutu elinde olan kimdir? De Habibim ya Muhammed, her şeyin melekutu elinde olan kimdir? Ve in min şeyin illa indena hazainuhu. Hiçbir şey yoktur ki hazineleri yanımızda olmasın. Ma min dabbetin illa huve ahidun binasiyetiha. Yeryüzünde hareket eden hiçbir canlı yoktur ki onun perçeminden tutmuş olmasın. İnne Rabbi, muhakkak ki Rabbim ala külli şeyin hafizun, her şeyi hakkıyla hıfzedip gözetendir. Sırlarınca her şey, her şeyinde ve her şe'ninde tek bir Halik-i Zülcelal'e muhtaçtır. Eğer bu pencereye bir başlık koymamız gerekseydi, şahsen ihtiyaç penceresi, her şeyin Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğu manasını ifade eden ihtiyaç penceresi koymayı tercih ederdim. Burada Hazreti Üstad her şeyin, her şeyinde, vücudunda, bekasında, ihtiyaçların giderilmesinde ve her şeklinde, her durumunda, her halinde, her tavrında tek bir Halik-i Zülcelal'e, celal sahibi Halik'a, yaratıcı olan Allah'a, yaratan Allah'a muhtaçtır diyor. O zaman konumuz her bir mevcudun, her bir şeyin, her şeyinde, her halinde, her tavrında, her şeyinde Cenab-ı Hakk'a muhtaç olmasından hareketle fiilleri, Esma-i Hüsna'yı, Sıfat-ı Rabbaniye'yi, şuunatı ve vacib-ül vücudun varlığını ve birliğini ispat edecek Hazreti Üstad. Evet, kainattaki mevcudata bakıyoruz ve görüyoruz ki hemen müşahedeye dayalı, biz buna tecrübeye dayalı e, gözlem metodu diyoruz. Gözü olup açan e, herkes görür ki her bir mevcut, kainattaki bütün mevcutlar, bütün varlıklar zaaf-ı mutlak içinde e, bir kuvveti mutlaka tezahüratı var. Zaaf-ı mutlak e, mevcudatın vasfı, zaaf kuvvetin e, zıttı olan kuvvetsizlik, güçsüzlük manasına geliyor. Fakat e, varlıkların zayıf olması, varlıkların zayıf olması e, zat itibariyle zayıflar, beden itibariyle zayıflar, hal, tavır, vaziyet itibariyle zayıflar, e, zihin olarak e, zayıflar. Kısacası Hazreti Üstad'ın buraya mutlak kelimesini koyması, E, kainattaki her bir mevcut her yönden, her cihetten bir zayıflık söz konusu. Her cihetten e, zafiyete sahip. İşte bizler mevcudata baktığımızda her yönüyle zafiyet içinde bulunmalarına rağmen, bu zafiyet halleri üzerinde olmalarına rağmen ama e, o varlıklar üzerinde, o mevcutlar üzerinde bir kuvveti mutlakanın tezahüratını, eserlerini, fiillerini, faaliyetini bizler görüyoruz. O zaman diyoruz ki her yönüyle zayıf olan varlıkların mutlak bir kuvvet ile yapılması mümkün olan, vaki olan işleri üzerinde göstermesinden anlaşılıyor ki bu işleri yapan bu mevcudat değildir. Burada zaaf-ı mutlak, kuvveti mutlak birbirinin zıttıdır. Her yönünden zaaf sahibi olan mevcudat var ve bununla hiçbir yönden kısıtlanmayan, sınırlandır, sınırlandırılmamış mutlak manada kuvvet var. Yani burada Hazreti Üstad mevcudatın üzerinde e, ki zıt sıfatlardan e, yani hiçbir şekilde Cenab-ı Hakk'ın nitelemenin caiz olmadığı mahlukatın sıfatlarını nazara vererek Cenab-ı Hakk'ın e, isimlerine biraz sonra intikal edecek. İşte burada mevcudatta zaaf-ı mutlak var ama bu zaaf-ı mutlak sahibi mevcudatın e, üzerine, hayatına, eserlerine bakıldığında mutlak bir kuvvet sahibi olan zatın icraatı, faaliyeti, eserleri görünüyor. Devam edelim ve acz-i mutlak içinde bir kudret-i mutlakanın asarı görünüyor. Evet, mevcudat e, acz-i mutlak içinde acz kudretin zıttı olan bir sıfattır. E, kelime anlamı kudretsiz olmak, efendim geri kalmak manasını ifade ediyor. Özellikle e, ıstılahi manada da kulun e, kendisini Rabbine karşı e, aciz olarak hissetmesi, bilmesi, yani ihtiyaçları giderecek, ihtiyaçlarını giderecek bir kudretten mahrum kalması, devam ve bekasını sağlayacak bir kudretten mahrum kalması. Ama dikkat ederseniz burada da Hazreti Üstad mutlak kelimelerini kullandı. Demek kainattaki her bir mevcut her yönüyle e, acizdir. E, varlık yönüyle acizdir. Varlığını devam ettirmek yönüyle acizdir. Cismi yönüyle acizdir. Efendim zihni yönüyle acizdir. Kabiliyet yönüyle acizdir. Yani buradaki aczi biz sadece bir iki cihetle e, ele almayıp her yönüyle ele almak zorundayız. Peki mevcut, her bir mevcut, her bir mahluk aczi mutlak içinde, fakat onun üzerinde ne görünüyor? Hiçbir yönüyle sınırlandırılmayan, sonsuz, nihayet derecede bir kudretin eserleri görünüyor. O zaman bize buradan ne düşer?
Acz-i mutlak sahibi olan, acz-i mutlağa müptela olan, acz-i mutlak sıfatına sahip bu mevcudat o zaman bu eserleri yapamaz. Bu eserleri yapabilmesi için kudreti mutlaka sahip olması lazım. Ama kudreti mutlaka sahibi değil, acz-i mutlak sahibi. O zaman diyoruz ki mevcut acz-i mutlak sahibi olmasına rağmen üzerinde bu kadar kudreti mutlakanın asarı görünüyorsa o zaman onun dışında, onun haricinde onun bu aczini gideren, aciz olduğu her yönde aciz olduğu noktaları gideren bir kudreti mutlaka var diyoruz. Şimdi burada Hazreti Üstad zaaf-ı mutlak ve acz-i mutlağa örnek verecek. Ee, mesela nebatatın tohumlarında ve köklerindeki ukdiye hayatiyelerinin, hayatiyelerinin intibahları zamanda gösterdikleri harika vaziyetleri gibi. Gerçekten e, kışın e, sularını köklerine çekmiş olan bitkilere bakın. Bir tohum toprağa düşüyor. E, o tohumun e, baharda çatlama anına bakın. O kuru, sert e, tohumdan e, o bitkinin o filiz vermesi, çatlayıp hayat bulup e, çıkması veya e, kışın dalları tabiri caizse birer kemik hükmünde olan kurumuş o dallar, o gövdenin baharda kökler vasıtasıyla tekrar hayat bulması gibi. Halbuki o ağacın hayat bulması için gerçekten bir kuvveti mutlakaya, ihtiyaçlarını gidermesi için bir kudreti mutlakaya ihtiyaç var. En azından e, güneşe ihtiyacı var, yağmura ihtiyacı var, toprağa ihtiyacı var, mevsimlere ihtiyacı var. Bunun için dünyanın güneş etrafında dönmesine ihtiyaç var. Buharlaşmanın olmasına ihtiyaç var. Yani zihayat olan o nebat kökleriyle kendi dallarını ve meyvelerini, yapraklarını, çiçeklerini yeşertmek ve besleyebilmesi için bütün kainata ihtiyacı var. Bütün kainatı çalıştırmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla bütün kainata söz geçirecek bir kudrete, bütün kainatı hükmü altına alacak bir kuvvete sahip olması gerekir ki o toprağın altından o tohum çatlasın, filiz versin, hayat bulup büyüyüp gelişsin, serpilsin. Bu da mümkün değil. O e, tohumda bunu bulamayız. Zaten bunu biraz sonra bir mantıkla Hazreti Üstad izah edecek. Hem fakr-ı mutlak, yani o kainattaki mevcudatta e, bakıyoruz, ne görüyoruz? Fakr-ı mutlak ve kuruluk içinde bir gınayı mutlakın tezahüratı var. Şimdi burada bütün mevcudata baktığımızda e, varlığının ihtiyaçlarını, devam ve bekasına ait ihtiyaçları karşılayacak herhangi bir sermayesi yok. İcada eli yetmiyor. İhtiyaçlarını giderecek vaziyette değil. Yani maddi manevi, bedeni, zatına ait, bedenine ait, istidat ve kabiliyetlerine ait, duyu ve duygu e, duygularına ait bütün ihtiyaçları giderecek bir sermayeden mahrum. Dolayısıyla yine burada mutlak kelimesine dikkatinizi çekmek istiyorum. E, varlıklar fakr-ı mutlak içindedir.
Hiçbir şekilde, hiçbir yönden, hiçbir tarzda bir kendi zatlarına ait bizzat sahip oldukları bir sermaye yoktur. Her yönüyle bu konuda Cenab-ı Hakk'a muhtaçtır. Fakat hiçbir şeye sahip olmamakla beraber, bizzat bir sermayeden mahrum olmakla beraber biz e, o fakr-ı mutlak içinde bulunan mevcudata baktığımızda onların üzerinde, onların hayatlarında, varlıklarında, devam ve bekalarında gınayı mutlakın her konuda zengin olan, hiçbir şekilde zenginliği sınırlandırılmayan, hiçbir şekilde bir ihtiyaç karşısında acize düşmeyen, her ihtiyacı giderebilecek, gideren bir e, zenginliğin, bir servetin olduğunu görüyoruz. O zaman diyoruz ki e, bu servet, bu zenginlik, bu mevcudun kendisinin malı değildir. Demek onun üzerinde bu zenginliği gösteren ve onun bütün ihtiyaçlarını, her yönüyle bütün ihtiyaçlarını gideren bir zattır. Ne gibi? Hazreti Üstad örnek veriyor. Kıştaki toprağın ve ağaçların vaziyeti, fakiraneleri ve baharda şaşalı servet ve gınaları gibi. E kıştaki toprağa bakıyoruz. Kupkuru toprak, hiçbir yeşillik yok. Ama bahar geldiğinde sayısız türdeki bitkilerin, her türdeki sayısız e, fertlerinin o e, fevkalade güzelliklerinin çıkması, e, kuru, e, gerçekten her yönden mahrum olan o toprağın kendi bağrında sakladığı tohumların o bütün güzelliklerini çıkarması, e, varlıklar sayısınca, bitkiler sayısınca sanki kendi bağrında e, matbaalar, fabrikalar saklı, e, boya matbaaları, meyve matbaaları, e, tat e, matbaaları, fabrikaları gibi e, o toprak bir anda baharda yeşillenip veya bahardaki ağaçların e, ve çiçek e, ağaçların ve ağaç ne diyelim bütün bitkilerin o mükemmel e, vaziyetleri gibi. Çiçekleriyle servet kazanıyorlar, yapraklarıyla servet kazanıyorlar, efendim varlıklarıyla servet kazanıyorlar, varlıklarını devam ettirmekle servet kazanıyorlar. İşte diyoruz ki bu servetler bu çiçeklerin, bu bitkilerin, bu toprağın malı olamaz. Hem cumudu mutlak içinde bir hayat-ı mutlakanın tereşşuhatı görünüyor. Şimdi cumudu mutlak dediğimizde gerçekten hiçbir şekilde e, büyüyen, gelişen, efendim e, boy fidan salan e, bir yapı görmediğimiz şeyler var. Mesela atomlar. E, yani insan gibi büyüyüp gelişip e, boy fidan salmazlar. Çapları belli, boyları belli, faaliyetleri bellidir. Efendim bugün e, toprak hakeza öyle. E, ama biz e, bu zerreler alemine indiğimizde, toprak alemine indiğimizde bakıyoruz ki Bir bitki gibi, bir hayvan gibi, bir insan gibi büyüyüp gelişip çoğalan bir özellik göstermemesine rağmen bunlarda mutlak bir hayatın tezahüratını görüyoruz. Hayattan e, tabiri caizse donuk, her yönüyle doğuk, e, donuk olan bir topraktan hayat sahibi bitkilerin çıktığını görüyoruz. Her yönüyle e, donuk, hareketli olmayan, e, hayattan mahrum kalan o atomların e, bir araya gel, e, gelerek e, insan bünyesini, bedenini oluştur, oluşturduğunu görüyoruz. Yani o e, cansız atomlardan canlı bir bedenin e, veya bir duygu, e, duyunun, e, bir organın e, teşekkül ettiğini görüyoruz. İşte cumudu mutlak içinde bir hayat-ı mutlakanın tereşşuhatı görünüyor. Ve biz soruyoruz, e, ey zerreler, ey toprak, senin dükkanında hayat var mıdır? Aynı soruyu şuralarda da sorabiliriz. Ey mevcudat, senin dükkanında mutlak kuvvet var mıdır? Senin dükkanında mutlak kudret var mıdır? Senin dükkanında her türlü ihtiyacını giderecek mutlak bir servet var mıdır? Elbette onların dükkanlarında bunlar yok ve satılmıyor. Dolayısıyla diyoruz ki bir zat-ı vacibül vücut var. Anasır-ı camidenin zihayat maddelere inkılabı gibi. Burada ne? İşte Hazreti Üstad örnek verdi. Anasır-ı camide dedi. İster buradaki anasırı e, hava, su, toprak unsuru olarak kabul edin. İster bunu madde olarak ele alın. İsterseniz e, anasırın en hassas, en ince e, ürünü olan, e, en ince anasır olan e, ze, şey e, esir, e, esiri ele alın. Ama esir, e, ama madde, ama atomlar veya e, hava, su, toprak gibi unsur, camit unsurlara bakıyoruz. Bu unsurlardan zihayat e, maddelerin çıkması bize bunu gösteriyor. Hem e, bir cehli mutlak içinde muhit bir şuurun tezahüratı görünüyor. Şimdi burada muhit bir şuur, bu şuur biraz sonra ilme karşılık geldiğini göreceğiz. Buradaki şuur insanın e, insanın sahip olduğu şuur anlamında bir şuur değil, ilim manasında bir şuur olduğunu biraz sonra göreceğiz. Demek e, bir cehli mutlak, e, bir cehli mutlak içinde, yani mevcudatta her konuda bir cehalet söz konusu. Ama biz bakıyoruz o her konuda cahil olan, hayata yabancı olan o mevcudat, e, mevcudatın üzerinde gerçekten her şeyi kuşatan bir ilmin eserlerini, tecelli, <coughs> tecelliyatını görüyoruz. Zerrelerden yıldızlara kadar her şeyin harekatında, nizamat-ı aleme ve mesalihi hayata ve metalibi hikmete muvafık bir tarzda hareket etmeleri ve şuurkerane vaziyetleri gibi. Şimdi biz bakıyoruz atomlardan yıldızlara kadar her şey gerçekten e, kainatın nizamına uygun hareket ediyor.
E, hayatın e, faydalarına uygun hareket ediyor. E, hikmetin e, isteklerine uygun hareket ediyor. İşte her bir zerre, her bir yıldız e, veya bütün mevcudat, e, kainatın nizamını gözetmesi, hayatın bütün fayda ve menfaatlerini gözetmesi, hikmete uygun hareket etmesi bize gösteriyor ki nihayetsiz bir ilim var ki her şeyi biliyor, ona göre uygun hareket ettiriyor. İşte şimdi buraya kadar Hazreti Üstad toparlayacak. İşte aciz içinde kudret. Aciz içinde kudret. Dikkat ederseniz hep zıt sıfatlar. Aciz kudretin zıttıdır. Zaaf içinde kuvvet. Halbuki yukarıda önce e, zaafı saymıştı ama burada değiştirdi. Aciz içinde kudret, zaaf içinde kuvvet. Fakr içinde servet veya gına, zenginlik. Cumut ve cehl içinde hayat ve şuur. Burada bakınız cumut hareketsizlik yerine hareket, büyüme, gelişme manasını ifade eden hayat, cehl yerine e, şuur, ilim Hazreti Üstad kullanmış oldu. Şimdi burada Hazreti Üstad aciz içinde kudret bir, zaaf içinde kudret, e, kuvvet iki, fakr içinde servet gına üç, cumut içinde hayat dört, cehl içinde şuur beş. Burada e, mevcudatın üzerinde bu beş farklı noktayı Hazreti Üstad bize gösterdi. Peki bu beş özellik ne yapıyor? Bilbedahe. Yani bunun için bir delile gerek yok. E, yani sonsuz derecede aciz olanın e, son derece bir kudretle yapılan işleri yapıyorsa e, biz deriz ki e, bu bunu yapamaz. Yani her konuda zayıf olan birinin e, nihayetsiz bir kuvvetin eseri olan fiilleri e, gösteriyorsa e, deriz ki zayıf olan bunu yapmaz. Bunu çalıştıran başka birisi var. E, her türlü sermayeden mahrum, hiçbir şey olmayanın kalkıp nihayet derecede zenginlik eserlerini göstermesi e, başka birinin malı olduğunu bize gösterir. Her konuda donuk, gelişmeyen, hareket etmeyen bir yapıda e, hayatın eserlerinin görünmesi hayatın başka bir taraftan verildiğini bize gösterir. E, cehaletin her konuda, cehaletin olduğu bir yerde son derece, nihayet derecede ilmin eserlerinin görünmesi e, o zaman bu eserleri alim olan bir zatın varlığını bize gösterir. Yani bu, bunlar bedihidir. E, biraz sonra metodolojide bunları söyleyeceğim inşallah. Bilbedahe ve biz zarure. Yani e, biz e, acizden, e, acize sahip birinin üzerinde son derece kudrete, e, kudretin eserlerini gördüğümüzde deriz ki bu kudretin eserleri bu aciz varlıktan ortaya çıkmaz. Başka kudretli bir zat var deriz. Yani bu biz zarure, bu bir zorunluluktur. Böyle bir istidlal, böyle bir sonuca çıkmak bir zorunluluktur. İşte bu delil istemeyecek kadar açık, bedih, bedihi ve zaruridir. Ne zaruridir? Bir kaderi mutlakı bize gösteriyor. Eğer burada siz aciz içindeki kudretin eserlerini görüyorsanız, burada kudrete dair bir eser varsa o zaman bu bir kaderi mutlaktan gelir.
Efendim burada zaaf içinde bir kuvvet varsa o zaman bu bir kavi mutlaktan gelir. Fakir içinde bir gına ve servet varsa bu gani mutlaktan gelir. Efendim burada cehalet varsa bu bir, yani cehalet içerisinde bir ilim varsa, ilmin eserleri varsa bu bir alim-i mutlakı gösterir. Cumud içerisinde hayat varsa bu bir hayyu kayyumun eseridir. İşte bir zatın, hayyu kayyum bir zatın vücubu vücuduna ve vahdetine karşı her taraftan pencereler açar. Daha önceki pencerelerde, şu anda kaçıncı pencerede olduğunu bilmiyorum. Dikkat ederseniz Hazreti Üstad burada saydığı hiçbir ismi Esma-i Hüsna'dan, bakınız beş tane altı tane isim saydı. Kadir, Kavi, Gani, Alim, Hay ve Kayyum isimlerini saydı ama tesadüfen kullanmadı. Yukarıda, yukarıdaki eserlerden istidlal ile bu esmayı bize gösterdi. Dolayısıyla burada aslında aynı zamanda Pencereler Risalesi'nde evet vücubu vücuda ve vahdete şehadet var, doğru, ama bununla beraber Esma-i Hüsna'ya da bir işaret ve delil var. Yani yukarıdaki acz içindeki kudretin eseri kadir olan bir zatın, Kadir ismine sahip bir zatın bize vücubu vücudunu ve vahdetini gösterir. Dolayısıyla vücubu vücut ve vahdetin ispatıyla beraber Cenab-ı Hakk'ın Kadir ismini, Hay ismini, Kayyum ismini, Alim ismini bizler ne yaptık? Burada ispat ettik. İşte burada Hazreti Üstad'ın Esma-i Hüsna'nın e, ispatında e, kainattaki mevcudatın üzerindeki eserlerden yola çıkarak Esma-i Hüsna'yı da ispat ediyor. Bununla beraber e, bir şey daha ispat ediyor. Kudret gibi, kudret gibi e, sıfat-ı ilahiyeyi de ispat ediyor. Hayat gibi sıfat-ı ilahiyeyi de ispat ediyor. Aciz içerisindeki kudreti bize gösteriyor. Eğer ac, e, aciz bir varlıkta kudretin eserleri görülüyorsa, yani bir kudretle yapılacak eserler görülüyorsa bu bize kudretin varlığını gösterir. O zaman Kadir bir, Kadir ismine sahip bir zatın varlığını gösterir. Ama Kadir isimli, Kadir ismine sahip zatın kudret sıfatına sahip olduğunu da bize gösterir. Dolayısıyla burada biz üç mevzuyu hallediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücudunu bir, vahdetini iki, Esma-i Hüsna'sını üç, hatta sıfat-ı Rabbaniyesini dört. Dolayısıyla bakınız buradaki sadece on dördüncü pencerede dört büyük konuyu biz burada ispat etmiş olduk. Ee, yine üstadımızın her zamanki gibi heyeti mecmuasıyla büyük bir mikyasta bir cadde-i nuraniyi bize gösterir. Bu her bir delil teker teker göstermekle beraber bu sefer bir bütün olarak baktığımızda o birer halat hükmünde olan burhanları e, yan yana getirdiğimizde kopmaz büyük bir halat zincir olduğunu bize gösteriyor. İşte ey tabiat bataklığına düşen gafil, her şey, ey her şeyi eşyanın tabiatına veren, eşyanın istidadından kaynaklandığını, tabii özelliklerinden, karakterinden kaynaklandığını zanneden gafil. Eğer tabiatı bırakıp kudret-i ilahiyeyi tanımazsan, Eğer sen tabiatı bırakmazsan, yani yukarıda sayılan bu faaliyetleri tabiattan bilirsen, ilahi kudretin eseridir demezsen, ilahi kudretin eseridir demezsen, böyle bir marifete sahip olmazsan, o zaman senin fikrine göre, senin fikrine göre her bir şeye, hatta her bir zerreye, her bir atoma, her bir esire hadsiz bir kuvvet ve kudret ve nihayetsiz bir hikmet ve maharet, belki ekser eşyayı görecek, bilecek, idare edecek bir iktidar her şeyde bulunduğunu kabul etmek lazım gelir. Şimdi Hazreti Üstad burada ne yaptı? Karşı tarafın fikrinin sonucunu gösterdi. Eğer sen ilahi kudretin eseri olduğunu kabul etmezsen, o zaman senin düşüncene göre şunu kabul etmemiz gerekiyor. Her bir şeyde, her bir mevcutta, hatta o mevcudu e, teşkil eden, meydana getiren her bir atomda o zaman hadsiz bir kudret var, hadsiz bir kudret var, nihayetsiz bir hikmet var, sonsuz bir maharet sahibi, bütün eşyayı görecek bir basarı var, her şeyi bilecek sonsuz bir ilmi var, her şeyi idare edecek bir rububiyeti var, iktidarı var. E, bunu kabul etmemiz lazım gelir ki e, bir ilaha vermekten sakındığımız bu sıfatları ve özellikleri bir atomda, bir zerrede kabul etmek hiç makul değil. Şimdi bunu izah ettikten sonra tekrar başa dönmek istiyorum burada. Şimdi burada Hazreti Üstad dört beş tane e, ilmi e, metot kullandı. E, ne kullandı başta? Şunu söyleyelim. E, vahyi, <coughs> nakli getirdi. Naklin gösterdiği maksadı Hazreti Üstad akılla ne yaptı? Müşahede yoluyla delillendirdi. Dolayısıyla biz diyoruz ki nak, nak, nakil ile istidlal. Bunu aklen e, delillendirdi. Akli delile müracaat etti. Bu e, burhan yoluyla, akli müşahede yoluyla e, bu ayet-i kerimeden ifade ettiği manayı teyit etti. Bu bir. İkincisi, Hazreti Üstad burada eserden müessire geçti. Eser neydi? Eser bütün mahlukatın e, mutlak manada zayıf olmasıydı, mutlak manada aciz olmasıydı, mutlak manada fakir olmasıydı, mutlak manada cehalet sahibi olmasıydı, mutlak manada cumut, e, cumuda sahip olmasıydı. Peki e, tamam, bunlar o varlıkların özellikleri ama ne yaptı? Eser neydi? E, mutlak zafiyette bir e, kuvvetin, mutlak kuvvetin eserleri göründü. E, mutlak acizde mutlak kudreti eserleri göründü ve hakeza. E, ve Hazreti Üstad dedi ki o zaman e, mutlak kudretin eserlerini e, bu aciz e, varlık icat edemez, yapamaz. Her yönüyle zayıf olan e, bu varlık e, sonsuz bir kuvvetin eseri olan bu icraatları e, gerçekleştiremez. O zaman e, bu eserden hareketle diyoruz ki burada başka bir müessir var.
Kim var burada? Kavi-i mutlak var, kadir-i mutlak var, e, gani-i mutlak var, alim-i mutlak var, hayyu kayyum olan bir zat. E, yani o isimlerin eserlerini gördü, o eserleri tespit ve teşhis etti, sonra oradan faile intikal etti. Bu ikinci metot. Üçüncüsü de daha önce sık sık söyledim, müşahede-i alem dediğimiz müşahede yoluyla aleme, mevcudatı Hazreti Üstad müşahede etti. Kainat kitabını okudu. Çünkü gözü olan herkese bunu gösterebilirsiniz. Bu çok rahat, basit bir mantıkla herkesin gözü önünde olan bu hakikati gösterirseniz çok rahat intikal edebilir. Dolayısıyla alemi ve alemin içindeki mevcudatı müşahede ederek buradaki hakikatleri Hazreti Üstad ortaya koydu. Dördüncü bir metot da hakikati keşfetme. Yani Cenab-ı Hakk'ın mevcudata koyduğu zaaf-ı mutlak içindeki kuvveti mutlakanın eseri, acz-i mutlak içindeki kudreti mutlakanın eseri, fakr-ı mutlak içindeki gınay-ı mutlakanın eserleri bu hakikati keşftir. Yani bir müdafaa değil burada. Burada müdafadan ziyade hakikati keşfetmek var. Hakikatin üzerindeki perdeyi kaldırarak işte hakikat budur demek var. Kadir-i mutlak, e, alim-i mutlak, hayyu kayyumu izah etmek. Dolayısıyla burada hakikatin e, keşfi var. Onu da söyleyeyim. Bir de burada e, şimdi e, zerrelerden yıldızlara kadar e, her şeyin hareketinde nizamat-ı aleme uygun hareket etmesi nizam delili var. E, yani bu her bir atom, yani bütün atomlardan tutun yıldızlara varıncaya kadar kainattaki bütün mevcudatın nizamı aleme uygun olarak hareket etmesi, yani nizama uygun hareket etmesi nizam delili vardır ki Hazreti Üstad bizde burada e, şunu ifade ediyor. Alemde bir nizam var, her şey bir nizamla hareket ediyor ve bu hareketlerin hiçbirisi bu nizamı bozmuyor. Madem nizamı bozmuyor, öyleyse bu nizamı koyan bir zat. Eğer bir şeye çok eller karışsaydı o karışır. Dolayısıyla burada nizam delilinden söz etmemiz mümkün. Ve burada e, biz buna e, inayet delili, hikmet delili de diyebiliriz. Burada arka arkaya gelmiş. E, yani bir şeyde faydayı gözetmek, e, efendim hikmete uygun hareket etmeye bizler inayet delili, hikmet delili diyoruz. İşte zerreden şemse kadar bütün mevcudatın, e, hayatın, kainatın e, ve bütün mahlukatın e, hayatına e, uygun, e, faydasına uygun, maslahata uygun hareketi, hikmete uygun hareket etmesi e, elbette bir ilmi, bir kastı, bir iradeyi bize göstermekte. E, çünkü ilmi olmayan, kastı olmayan, İradesi olmayan o hayatın maslahatına uygun hareket edemez. Ee, ve burada da son olarak bir başka e, ilmi bir prensip daha var. E, muhalif fikrin sonuçlarını, batıl sonuçlarını muhalefet eden insana göstermek. İşte burada muhalif fikir ne? E, her şeyin, bu yukarıda sayılan şeylerin tabiat tarafından icat edildiğini ortaya koymaktı. E, Hazreti Üstad dedi ki eğer sen e, tabiatın yaptığını iddia ediyorsan o zaman senin düşüncene göre senin düşüncenin doğurduğu batıl sonuçlar şunlardır dedi. Her bir zerrede hadsiz bir kuvvetin, kudretin, nihayetsiz bir hikmetin, maharetin, efendim her şeyi görecek, bilecek, idare edecek bir iktidarın, ilmin, e, iradenin, kuvvetin olduğunu kabul etmemi istiyorsan, e, yani senin alemlerin Rabbi hakkında uygun görmediğin sıfatları, isim ve sıfatları e, bir zerrede e, toplandığını e, kabul etmemi istiyorsan, e, hiçbir yeryüzündeki akıl bunu kabul etmez diyerek e, bu metotlarla da Hazreti Üstad on dördüncü pencereyi izah etmiş oldu. Burada tekrar bir özet olarak Hazreti Üstad vacib-ül vücudun vücubu vücudunu ve vahdetini ispat etti. Esma-i Hüsna'sını ispat etti ve sıfat-ı Rabbani'yi ispat etti. Saymadım ama beş veya altı tane ilmi metotla bunları ispat etti Hazreti Üstad ve beş ayrı noktadan zaaf-ı mutlak, zaaf-ı mutlaktaki şuraya gelelim özet olarak zaaf-ı mutlaktaki heh, şöyle acz içindeki kudretten, zaaf içindeki kuvvetten, fakr içindeki servetten, cumud içindeki hayattan, cehl içindeki şuurdan e, hareketle Hazreti Üstad bunları izah etti. İnşallah bir sonraki e, penceremizde e, görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.